Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuz deneme videosu olacaktır. Bakalım denediklerimiz video nasıl gerçekleştiriliyor. Yani e, daha önceden sürekli canlı yayın yapıyordum. Bundan sonra video çekmeye karar verdim. Ara sıra canlı yayın yapacağız devamlı. Çünkü canlı yayın uzun sürüyor. Daha kısa izlenilebilir hale gel- gelmesi için video şeklinde deneyeceğim. İstanbul Kıyamet Vakti'ne girdik arkadaşlar. Şöyle karakterimize girdik. Eminönü sunucusu Leşker karakterimize giriyoruz. Şifacı karakteri. Evet arkadaşlar, hızlıca Karaköy bölgesindeyiz. Şöyle müzik kapalı olsun da ondan sonra telif falan yiyoruz arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Bölgede kimler var kimler yok. Evet arkadaşlar, her zaman gibi Eminönü sunucusu gayet kalabalık. Gayet savaş var herhalde. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldim. Bir de bankaya gideceğim. Karaköy bankaya. Yani birkaç tane kurgu yapmam için denemem gerekiyor arkadaşlar. Süreçleri yapacak bir şey yok. Sohbet kanalı da bayağı hızlıymış diyor. Ensari Bakır, Nerul, Karamük, Ruh, Antilop, Solucan iksirleriniz alınır. Bizde neler var? Kaç taneydi? yetmiş tane antilopumuz var. Reçetelerimiz var. Evet arkadaşlar. Geldik Karaköy'e. Bankacı fareye. Zaten bankayı açabiliyorduk. Burada arkadaşlar komiser için toplananlar oluyor. Hakir için. Ondan sonra komiser gerçi şeydeydi. O yerin ismi neydi ya? Neyse, G B M X miydi lan? Neydi bunların hepsinin ismini unutmuşum. Tekrar öğrenmem lazım. Neyse arkadaşlar, bu, bu videomuz bu kadardı. Size kısaca göstermek istedim. Böyle arz bayrağımız da var. Tamam arkadaşlar. Bu deneme videosuydu arkadaşlar. Bakalım deneyelim. Hemen montajımıza geçelim. Bakalım nasıl çıkmış. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonlandıralım.